Ve son olarak çoraplarımı da giyeyim. Şöyle göstereyim. Ve son olarak da babetlerimi giyineceğim. Hemen babetlerimi de göstereyim. Şöyle yapacağım.
Saçlarını yapar.
Böyle de babetlerim var. Bence güzel ya. Güzel bir kombin yaptım. Genelde 23 Nisan kombinim. Bu bence güzel. Yani. Hemen saçlarımızı yapalım. Ben bir model biliyorum galiba. Ne yapsam? Dalgalı yapamayız. Belki de yapabiliriz. Şu kadarı alacağız. Ve saracağız. Böyle. Sonra şöyle hani döndürüyoruz. Böyle döndürüyoruz. İlk tarayalım. Bugün patladı. Şuraya sıkalım. Şuraya da sıkalım. Part 3'e geçiyoruz.